Meşveret cemaatimizden bir kardeşimiz var, Emir kardeş. Meseleyle ilgili iki tane mesaj yollamış ama bir dersle alakalı olduğu için bahsetmek zorunda kaldım.
Bakayım. Bakayım. Emir, demek ki mürşit aramıyor. Risale-i Nur şahs manevi yetiyor. Ya da büyük abilerin hizmet tarzı yetiyor. Şimdiye kadar Risale-i Nurlar ile hizmet eden ve Bediüzzaman Hazretlerinin tarzı hizmetini hüve hüvesine yapan abilerimizin şahs-ı manevisi mürşide gerek bırakmıyor. Şimdi bu maneviyat yollarında teknik gibi değildir yani. Teknikte ilim birbirine ilave olur. En sonundaki matluptur. Yani mesela şimdi hızlı trenler çıkmış. Saatte 120-200 bilmem ne kilometre yapıyor. Ama ilk tren çıktığı zaman işte George Stephenson'un cırt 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 buharı keşfetmesi, buharın o şeyi itelemesi falan filan, yani 10 kilometre gitmez yani. 5 kilometre, 10 kilometre hız ancak yapar. Ama bugünkü 200 kilometre, 300. İlim öyledir yani. Ama maneviyat yolları öyle değildir. Mesela İslamiyet en güzeli ilk tatbik edilen şeklidir. İslamiyet en güzeli ilk tatbik edilen şeklidir. Onun için biz asr-ı saadet diyoruz oraya. Biz bu cihetle asr-ı saadet diyoruz. Yoksa onların yemesine, içmesine kimsenin can dayanmaz yani. Onların çektiği ızdıraba, işkenceye, yokluğa can dayanmaz yani. Ama biz oraya asr-ı saadet diyoruz. Niye? İslamiyet'in ilk tatbik edildiği ve gözesinde en zülal, en güzel, en berrak, en taze olduğu zamandır. Maneviyat yolları böyledir yani. Şimdi biz Risale-i Nur hareketini birinci gün mü en güzelidir, ondan sonrakiler mi en güzelidir? Bunu müzakere edelim yani. Hazreti Üstad hayattayken, bil fiil işin başındayken mi Risale-i Nur'un tatbikatı en güzeldi? Ondan sonra Üstad'ın vefatından sonraki tatbikatlar mı en güzeldir? Cevap açık. Biz Risale-i Nur'un hayatını en güzelini Üstadımızın hayattayken yaşadığı şekle bağlarız. Yani üstadın içinde olduğu bir hizmet tarzı en güzelidir.
Nasıl ki Resulullah'ın sünnetinin içinde olduğu bir İslam en güzeldir. Üstadımızın içinde olduğu bir Risale-i Nur hayat tarzı en güzelidir. Peki sonradan tatbik eden abilerimiz ki hepimizin başın tacıdır. Tenkit noktasında söylemiyorum. Mesleğin tarzı şeklinde konuşuyorum. Mesleğin tatbikat şeklinde işte konuşuyorum. Üstad Hazretleri hayattayken üstada herkes kardeş diye mi bakıyordu? Abi diye mi bakıyordu? Tarz nedir yani? Üstada herkes nasıl bakıyordu? O tarzın devam etmesi Risale-i Nur'un hayatıdır. O tarz devam etmezse o Risale-i Nur'un hayatından çıkar, başka bir şekil alır. Şimdi asr-ı saadete bakalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e herkes nasıl bakıyordu? Belli. Onun vefatından sonra abiler mi çıktı ortaya? Yok. Öyle değil mi? Çariyar dahil, Abadile-i Seb'a dahil yüzlerce abi çıktı. Ama hiçbirisi abilik yapmadı. Ne yaptı? Hazreti Ebu Bekir'e tabi oldu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh. Ondan sonra Hazreti Ömer'e tabi oldular. Abilerin şahs-ı manevisi demediler. Yani Hazreti Osman, Hazreti Ali başta olarak Hazreti Ömer'den sonra bir sürü sahabe vardı. Hepsi Abadile-i Seba dediğimiz, Habrül Ümme dediğimiz büyük zatların hepsi vardı. Şimdi aynen üstadımızın benim söylediğim bu güzel kardeşlerimin bu noktada birbirimizle anlaşmamız lazım. Risale-i Nur'un birinci gündeki gibi tatbikatını yapalım. Herkes üstada nasıl bakıyorduysa üstadın vefatından sonra yine herkesin öyle baktığı birisi lazım. Yoksa terör olur, anarşi olur. Aynen bugünkü gibi. Aynen bugünkü gibi. Şimdi mesela bu kardeşimiz tebliğ cemaatinden, meşveretten. Şimdi meşveretten ayrı bir de tebliğ cemaati var. Bir de işte Aczmendi var. Bir de bilmem Kurdoğlu var. Bir de bilmem Sadık kardeş var. Bir de niye? Üstadın zamandaki Risale-i Nur hayatı yok. Sebebi o.
Sebep o. Üstadımızın zamanındaki Risale-i Nur'un hayatı neyse onu devam ettirelim. Benim söylediğim bu. Efendim o üstattı. Güzel de o da Resulullah'tı. Yani Resulullah'la Hazreti Ebubekir'i kıyas mı ettik de onu başkan seçtik? Yok. Mevcutlar içerisinde en münasip kimse o merci olur. Ümmet oraya nazarını diker. Bu Risale-i Nur'da da böyle emrediliyor. Eğer hayale hedef gösterilmezse ezhan enelere dönüp etrafında gezerler. Yani merciiyet, hedef şarttır. Risale-i Nur'un emri de budur. Bir köyde iki muhtar olmaz. Bir usta, bir fabrikada iki tane baş mühendis olmaz. Bir devlette iki başkan olmaz. 100 yerde, 1000 yerde söylüyor bunu. Bu dersler bize de aittir. Yani biz başkasına ders veriyoruz. Yani ben şimdi bir iddiada değilim. Şöyle olsun, böyle olsun. Bunu bir müzakere edebiliriz yani. Bu kardeşlerimiz bu ciddi meselede buyursunlar, beni davet etsin. Nereye istiyorlarsa oraya geleyim. Açık kapalı. Üstadın zamanındaki Risale-i Nur hayatını yaşayalım. Risale-i Nur'un en güzel tatbik şekli budur. En güzel tatbik şekli budur. Şimdi birisi çıkıyor, ben Risale-i Nur talebesiyim diyor. Kimin ağzına düşmüş ki ona, hayır sen Nur talebesi değilsin. Senin şu yanlışın var, bu yanlışın var, öbürü. Yanlışsız insan mı olur? Bu Risale-i Nur talebeliği içinde hangisi matlub olan, hangisi hedefe götürecek, hangisi Risale-i Nur'un istediği nurculuktur? Şüphesiz ki üstadın tarzı olan, üstadın tarzını takip eden. Şimdi abilerimiz şahsı manevi. Üstadın zamanında öyle bir şey var mıydı? Üstadın zamanında öyle bir şey var mıydı? Şahsı manevi. Üstad var işte. Şahsı manevi üstattır işte. Evet, siz müşavere edin aranızda. Güzel konuşun. Sözünüzü bir şeye koyun demiş bunu. Müşavere sünnettir. Ama söz kimde bitiyor?
Müşavereden sonra hadi biz şunu böyle yapalım. Siyasi ve iktisadi ve içtimai diyebilirler mi? Üstada arz edecekler. Üstad Hazretleri öyle yapın, şöyle yapın tasih edecek, emredecek. Usul budur, kaide budur. İslam'dan gelen de budur. Risale-i Nur'daki başlangıç da budur. Yani biz eğer Risale-i Nur'un doğru yolunu bulmak istiyorsa, sonradan gelen abi, Hasan, Hüseyin, Veli hepsi başımızın tacı. Bunların, bu çocukların hiçbirisi benim kadar o abilerin ne olduğunu bilmez. Benim o abilerle beraber hayatım geçmiş. Muhabbetim geçmiş. Canım geçmiş. Biz kimsenin aleyhinde değiliz ki mesleğin esasını kaybetmemek lazım. O da nedir? İçinde üstad olan bir hizmet. Şimdi abilerin şahsı manevisi, üstad zamanında böyle bir şey var mıydı? Hulusi Bey'i davet ettiler. İstanbul'da bir müşavere olacakmış. Hulusi Bey'i davet ettiler. Öyle bir şey yok dedi sen, ben gitmem dedi böyle şeylere. Ne maskaralıktır yapıyorlar dedi. Elin tersine ne müşaveresi dedi. Yok Risale-i Nur'un zaman başında yok ki. Hulusi Bey'in zamanında üstadla yaşadığı hayatta bu yok. Yani bu kardeşlerimiz, bunlar gençler, yeniler. Önlerinde neyi gördüler onu Risale-i Nur hizmeti zannettiler. Ama bizim mesleğimiz tahkik mesleğidir. Biz tahkik ehliyiz. Bu nedir? Yani bu tarz Risale-i Nur tarzı mıdır? Nasıl ki İslam'ın asr-ı saadeti Hazreti Peygamber'in berhayat olduğu zamandır. Risale-i Nur'un asr-ı saadeti Üstad'ın berhayat olduğu zamandır. Üstad'ın tatbikatı neyse, Üstad'ın vefatından sonra aynı tatbikat devam etmezse yoldan çıkılmış olur, yanlış olur, semereleri kötü olur. Ha bugünkü gibi. Ya maalesef bugün Risale-i Nur meşrepleri arasında meşrep değil, meslek ayrılıkları olmuş. Şimdi bana söyleyin bakayım. Yani Üstad demokrasiye nasıl bakıyordu? Demokrasi Allah'ın nizamını reddetmektir. Yeryüzünde Allah'ın kanunlarını kabul etmemektir. Allah ahirete karışsın, dünyayı biz yaparız. Türkçesi budur demokrasinin. Bugün Nur Dairesi içerisinde hakim bir cemaat demokrasi müdafaa ediyor.
Nasıl ortayı bulacaksın? Meslek farklılıkları meydana gelmiş. Artık 20. lema düsturlarının okunması lazım. 21. lema değil. Bizim konuştuğumuz bu. Biz bir şeyde mısır inatçı değiliz yani. Eğer bu dediğimiz yanlışsa buyursunlar, konuşalım beraber eserlerden, misallerden, hepsinden konuşalım. İçinde Üstad Bediüzzaman'ın olduğu bir Risale-i Nur tarzı. Eğer Üstad'ın içinde olduğu bir Risale-i Nur'da ise içinde Ali'nin olmadığı Rafizilik gibi Alevilik olur. Şimdi bu Aleviler Hazreti Ali'yi sevdikleri için böyle yapıyorlar yani. Hazreti Ali namaz kılmaz mıydı? Oruç tutmaz mıydı? Hacca gitmez miydi? Zekat vermez miydi? İlahir. Yani saz çalar mıydı? Karı oynatır mıydı? Bilmem ne, bilmem ne. Hangi şeyi bunların Ali'ye benziyor? Sapıklıklarına Ali ismi koydular. Korkuyorum Risale-i Nur dairesi de böyle ola. Korkuyorum Risale-i Nur dairesi de böyle ola. Çünkü içinde üstad yok, Bediüzzaman yok. Abi öyle dedi, Hasan böyle dedi, bir arkadaşımız öyle demişti. Ya bir de Risale-i Nur abiye müracaat edelim. Abileri hiç kimse ne benim kadar sevebilir, ne benim kadar tanıyabilir. 20 yaşımdan beri abilerinden iç içeyim. Ya direkt ya indirekt. Her şeylerle alakadarım Risale-i Nur'un. Kimse bu noktada bana ders veremez. Ama biz Risale-i Nur talebesiyiz. Biz Risale-i Nur'un yolundan gitmeye çalışıyoruz. Hasan'ın, Hüseyin'in, Ali'nin, Veli'nin değil. Risale-i Nur'un asr-ı saadeti Hazreti Bediüzzaman'ın hayatındayken tatbik ettiği şekildir. Ondan ne kadar uzaklaştı, Risale-i Nur'dan o kadar uzaktır. Ona ne kadar yakın, Risale-i Nur'a o kadar yakındır. Herkes üstadı nasıl biliyordu üstad hayattayken? Üstad biliyordu. Onun emirleri dışına çıkmıyordu. Bir fikri varsa ona danışıyordu. Aynı tarzın üstadın vefatından sonra da devam etmesi lazım.
Derecatı takdir, derecatı fehim nispetindedir. Herkes Risale-i Nur'u aynı şekilde anlayabilir mi? Bu mümkün mü? Elbette mümkün değil. O halde herkesin vereceği hüküm de farklılıkta meydana getirecektir. Hüküm de değişik olacaktır. O halde insanlar adedince Risale-i Nur dersi. Risale-i Nur anlayışı. Bizim dediğimiz bu. Abileri kimse inkar etmiyor ki. Allah hepsinden razı olsun.
Efendim arkadaşımız bir iki tane mesaj daha yolladı.
Okuyalım. Üstad Hazretleri <clears throat> daha yukarıda var. Üstad vefat etti.
Evet.
Benim mutlak vekil ve varisim dedikleri abiler aynen Üstad Hazretleri gibi hizmetler etmiş. Çünkü Üstad Hazretleri öyle olmasa ben hayatta yokken onlara tam ittiba edin der miydi? Peki. Şimdi Tahiri Mutlu'nun tarzı, Sungur'un tarzı, Zübeyir Gündüzalp'ın tarzı, Hüsnü Bayram'ın tarzı, Bayram Yüksel'in tarzı. Bunların her birisi birbirinden ayrı tarzlar. Abdullah Yeğin'in tarzı. Hangisinin arkasından gideceksin? Hangisinin tarzı Risale-i Nur'un tarzı? Evvela Risale-i Nur neye gelmiş? Onu bir tespit lazım geliyor. Risale-i Nur, Süfyan-ı Komitesi'nin rejimi bid'akeranesini ortadan kaldırıp hilafeti ikame için gelmiştir. Biz askeriz yani, biz askeriz. Risale-i Nur talebesi askerdir. Bir maksat için Risale-i Nur okur. Şimdi abilerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Ben bu işlere girmek istemiyorum. Sıddık kardeşimizin bunlarla alakalı yazdığı bir eser var. Bingöllü Sıddık kardeş. Bu kardeşlerin onu okumasını tavsiye ederim. Onu okumasını tavsiye ederim. Yani ben abiler hakkında bir şey konuşmak istemiyorum şimdi. Ama insandır, yanlış yapar. Hem temel yanlış yapar. Temel yanlışlar yapar. Nitekim bu temel yanlışlar olmuştur. O Sıddık kardeşin eserini okumalarını tavsiye ederim. Ben onları fiilen yaşadım ama ben o işin adamı değilim. Onları söyleyecek adam değilim.
Şimdi abilere mutlak ittiba demiş. Doğrudur. Biz de mutlak ittiba ediyoruz. Hangisine? Yani hiç dünya yüzünde 20 tane mürşidi olan, 20 tane önderi olan bir davanın muvaffak olduğu görülmüş müdür? Görülmüş müdür bu? Şimdi ben yine o eski şeylere girmek istemiyorum. O eski şeylere girmek istemiyorum. Evet, Emir, ben ölsem veya hayatta şuursuz kalsam nurlara karşı hizmetimin tarzını bilerek tam yapabilsinler. Şimdiki Tahiri, Sungur, Ceylan, Hüsnü ve bir iki adam daha mutlak vekil olarak vasiyet ediyorum. Güzel. Bir şey demiyorum ki bunların hepsine güzel sözler yani. Bunlar üstadımızın sözleri. Üstad demokratlara dua etmiş. Dua başka, demokrat olmak başkadır. Demokrasiyi benimsemek başkadır. Üstad Hazretleri bir İslam mümessili. Dünyada tek İslam mümessili. Elbette bir devletin başkanına küfredecek değildi. Ama ben öldükten sonra fazla yaşayamayacaksınız. Nemrutlaşmış reisleriniz çabuk yakalanıp benim yanıma cehenneme gönderilecek. Huzur-u ilahide onların yakasına yapışacağım. Üstadın vefat tarihi ne kadar, ne zaman? Mart 1960. 27 Mayıs ihtilal ne zaman? Mayıs 1960. 2 ay sonra, 3 ay sonra. Aynı aynına, aynı aynına. Nemrutlaşmış reisler aynı anına 2 ay sonra cehenneme gittiler. Hepsi üstadın yanına gitti, yakalarına yapıştı üstadların. Aynı aynına çıktı. Şimdi Üstad Menderes'e bir mektup yazmış olabilir. Üstad İslam'ın temsilcisidir. Ama Menderes'in 5816'yı çıkarttığını bilmez miydi Üstad? Ve Üstad Hazretleri demiyor mu ki o herifin resimleri dairelere, evlere kadar asılıyor. Bu büyük bir hadisedir. Bizim gibi binler bu uğurda ölse azdır. Bu Risale-i Nur'da yazıyor mu? Yazıyor.
Demokrasi kendi kanunlarını kendi yapmaktır. Parmak hesabı. Mesela 600 tane milletvekili mi var? Şimdi 600 milletvekili dese ki erkeğin erkekle evlenmesi serbesttir. 400 tanesi böyle parmak kaldırsa o kanunlaşır mı? Kanunlaşır. Nitekim öyle yerler var. Böyle bir kanun tarzı veya herhangi bir şey, Allah zalimlerin ta kendileridir, kafirlerin ta kendileridir. Allah'ın ayeti var. Neyse şimdi o ayrı bir şeyim. Allah Adnan Menderes'e yaptıklarının aynısını çektirsin. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bugün şu demokratik, laik, kemalist sistemi ayakta tutan tek kuvvet 5816'dır. Demokratik kemalist sistemi, laik kemalist sistemi ayakta tutan tek kuvvet 5816'dır. Ve bu 5816'nın nasıl çıktığını bir araştırın. Meclis kaç defa reddetti bunu? Menderes bizzat hayatını ortaya koydu, bu kanunu çıkarttırdı. Şahsı itibariyle. Ben bu kanunu çıkaracağım dedi. Dediler ki sen bunu çıkarıyorsun. Bu memlekette kimse ağzını açamaz. Böyle bir zulüm kanunudur bu. Göksünün tahtasını elini vurdu. Ben varım, ben. O ben varım diyen tam 65 senedir şeyin dibinde. Toprağın dibinde. Tam 65 senedir toprağın dibinde. Ama koyduğu kanun yerinde duruyor. Bugün demokratik kemalist sistemi, laik kemalist sistemi ayakta tutan tek kuvvet 5816. Çünkü bunlar külluhum ayıp, külluhum. Yani bu rejimin temeli ayıp. Zaten meşru değil. Yani kuruluşları meşru değil. Yaşar Gören Hoca bunu çok güzel, en mükemmel şekilde izah etti. Bugünkü kurulan rejim kendi kanunlarına göre de meşru değil. Gayrimeşru. Yani Risale-i Nur bir iş için gelmiş.
Risale-i Nur'un anlaşılması da, tatbikatı da, şekli de, şemaili en güzeli üstadımızın zamanında olan şekildir. Bu şekli hiçbir kayda bozamaz. Bu esastır, nastır. Üstadımızın şekli nasıldı? Üstad berhayattayken nasıldı? Onun şeklinin devamı lazım. İslamiyet gibidir bu. Aynen. Bu inanç sistemidir. En doğrusu üstadın zamanında tatbik edilen şekildir. Üstad Hazretleri Hulusi Bey'e demiş, benim vekilim olan sen istediğin yeri değiştirebilirsin. Hulusi Bey'e sorduk. Efendim herhangi bir yer değiştirdiniz mi? Orayı okurken. Hulusi Bey'in hiç adeti olmayan takladarak güldü. Sesli güldü. Yahu Risale-i Nur'un kelamına kimin haddi var parmak karıştırsın? Bir noktasını kim değiştirebilir? Sözü bu Hulusi Bey'in. Bir noktasını kim değiştirebilir? Şimdi Üstad Hazretleri benim varisim olan sen değiştir. Değiştirmiş mi? Ve üstada nasıl bakmış? Üstadım yemek içmek durumu nasıl? Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Öyle mi demiş, öyle mi mektuplar yazmış? Üstad talebelerine tam bir kardeş gibi muamele etmiş. Ama talebeler ona nasıl muamele etmiş? Hulasa bunun çok uzun bir meseledir yani Emir kardeşim. Hocam o zamanlar keskin kılıç gibi davranmamış Üstad Hazretleri, yani taassup yok. Ehvenü şer demiş, kimseyi daire harici atmamış. Hep kucaklayan olmuş. Doğru söylüyorsun. Herkes ne anladıysa onu yapıyor zaten Emir kardeş ya. Bu konuştuklarımızın hepsi boş. Hepsi merci yok çünkü merci. Merci yok. Alemde bir Allah var. Devlette bir başkan var. Köyde bir muhtar var. Evde bir erkek var. Bu olmazsa nizam olmaz. Bu tarz olmazsa nizam olmaz. Şimdi bakın, kızları herkes ayağının üstünde dursun diyor. Yani evde erkeğe itaat mecburiyeti yok. Öyle yetiştiriyor. Aileler nasıl hal aldı? Devlet nasıl telaşa düştü?
Fakat devlet öyle bir şey ki zehiri zehirle tedavi etmeye çalışıyor. Hala daha iş bilmem kadınları evden yuvalarından çıkarmaya çalışıyor. Yani bu kadar bir yanlış anlayış anlaşılacak gibi değil. Kadını evine sokacaksın. Kadın evinin muallimi olacak, çocuğunun muallimi olacak. Sen okuldaki öğretmenen eğitim için, öğretim için nasıl maaş veriyorsun? Bu kadına da çocuğunu yetiştirdiği için maaş vereceksin. Kadın evinin kadını olacak. Sen kadını çırılçıplak soyup dışarı atıyorsun. Erkek her türlü ihtiyacını dışarıda kolaylıkla 3 kuruşa 5 kuruşa temin ediyor. Hatta çoğu yerde bedava. Niye evlensin? Niye yük altına girsin? Niye çocuk yükünü çeksin? Söyle bakayım bana. Bunu anlayamayan bir idare tarzına ne diyeceksin bilmiyorum yani. Telaşa düştüler işte. Nesil tükeniyor. Evet Emir kardeşim, Allah senden razı olsun. Zaten herkes bildiğini yapıyor yani. Evet.